Küçük bir ara vereceğiz, sonra devam edeceğiz. İskender Bey, biliyordum. Bize saldıracağını biliyordum.
Daha önce bana yaptığınız her şey için intikam almaya geldim. Şimdi intikam zamanı. Ama seni şimdi öldürmeyeceğim. Seni Mehmet'in gözleri önünde öldüreceğim. Mehmet cehennemi yaşayacak.
Biliyor musun? Daha önce böyle diyen herkes toprağın altında.
Merak etme, sen de yakında onlara katılacaksın. Bütün topraklar artık benim. Hepiniz bana itaat edeceksiniz.
Sana bir köpek bile itaat etmez. Sen şeytandan bile betersin, İskender.